Tuvalete girerken ne lazım biliyor musunuz? Bir kere tuvalet kağıdı şart. Yanında bir de kaleminiz olsun muhakkak. İnsanın aklına büyük fikirler ya kaçarken ya sıçrarken gelirmiş.
Mama mama
Nikahlanıyorsunuz, her şeyiniz hazır fakat duanız gelmedi. Orada bile size Maylo yardım eder. Bakın. Nasıl?
Mama mama
Ayol hem üç kat yap hem iki kat fiyatına sat. Bunlar nasıl para kazanırlar? Ben akıl sır erdiremiyorum.
Mama mama
Reklamını yaptığım ürün bu. Maylo. Biraz söylemesi zor. Japoncadan tercüme eder gibi. Maylo. Maylo. Söyle, sen de söyle. Maylo.
Mama mama
Bunun patronları çok yakışıklı, çok cana yakın insanlar. Ee, bir de bana detaylı olarak bunun faydalarını anlattılar. Hakikaten öyle. Hiç ummadığımız yerde bir tuvalet kağıdı diye dört döneriz. Onun için çantanıza atın. Her şeyiniz, her yerinizde bir tuvalet kağıdı, bir kağıt havlu muhakkak bulunmalı. Böyle bir saat konuşsam ses çıkarmazsınız, öyle dinlersiniz.
Mama mama
Maylo. Siz de memnun kalacaksınız. Bunu sırf reklam olsun diye söylemiyorum. Benim reklam yapmaya ihtiyacım yok. Allah'a çok şükür. Şu yüzüğümle denizaltı alınır.
Mama mama
Maylo kağıt havlu. Eskiden havlular yapılırdı. Etrafına danteller dikilirdi. Rengarenk tuvaletler asılırdı. Şimdi öyle değil. Nerede bunun ağzı? Şöyle yapıyorsun. Küt. Bitti. Onun için bunları alın. Dantellerle mantellerle uğraşmayın.
Mama mama
Hem ürün güzel, hem ürün çok faydalı, hem ürün çok ucuz, hem ürün çok kaliteli, hem de patronlar yakışıklı. Bir tanesi de bekarmış. Onun için kabul ettim. Kolay kolay kabul etmezdim.
Mama mama
Affedersiniz. Tuvalet kağıdını nasıl kullanacağınızı ben mi öğreteceğim? İşte Maylo. Yaptık, size hazırladık. Üç kat. Şarkılar söyleyerek ihtiyacınızı giderin. Son peşrevde silip atın. Daha ne diyeyim ben size?
Mama mama.
Maylo. Bunu alırken sadece tuvalette kullanacağınızı düşünmeyin. Hiç tahmin etmediğiniz yerlere faydanız olacak. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın binlerce yetiştirdiği çocuğun tahsiline faydalı oluyorsunuz. Eğitim gönülleri çok şey kazanıyor. Öpüyorum sizi.
Mama Mama
Büyük firmalar olmazsa, büyük bankalar olmazsa kesinlikle reklam kabul etmem dedim. Gele gele tuvalet kağıdı reklamı geldi. Merak ettim, sordum. En ucuz siz misiniz dedim.
Efendim ucuzuz ama en ucuz diyemeyiz.
Dediler. Çok mu kalitelisiniz dedim.
Çok kaliteliyiz ama en diyemeyiz.
Bir de çok satıyorlarmış. E madem o zaman niye reklam yapıyorsunuz?
Efendim herkes yapıyor.
Biz de yapalım istedik.
Haspamlar bir de jingle müziği yapmışlar. Verin müziği.
Mama Mama
Tuvalete girerken ne lazım biliyor musunuz? Bir kere tuvalet kağıdı şart. Yanında bir de kaleminiz olsun muhakkak. İnsanın aklına büyük fikirler ya kaçarken ya sıçrarken gelirmiş.
Mama Mama
Ayol hem üç kat yap hem iki kat fiyatına sat. Bunlar nasıl para kazanırlar? Ben akıl sır erdiremiyorum.
Mama Mama
Nikahlanıyorsunuz, her şeyiniz hazır fakat duanız gelmedi. Orada bile size Maylo yardım eder. Bakın. Nasıl?
Mama Mama
Reklamını yaptığım ürün bu. Maylo. Biraz söylemesi zor. Japoncadan tercüme eder gibi. Maylo. Maylo. Söyle, sen de söyle. Maylo.
Mama Mama
Bunun patronları çok yakışıklı, çok cana yakın insanlar. Ee, bir de bana detaylı olarak bunun faydalarını anlattılar. Hakikaten öyle. Hiç ummadığımız yerde bir tuvalet kağıdı diye dört döneriz. Onun için çantanıza atın. Her şeyiniz, her yerinizde bir tuvalet kağıdı, bir kağıt havlu muhakkak bulunmalı. Böyle bir saat konuşsam ses çıkarmazsınız, öyle dinlersiniz.
Mama Mama
Maylo. Siz de memnun kalacaksınız. Bunu sırf reklam olsun diye söylemiyorum. Benim reklam yapmaya ihtiyacım yok. Allah'a çok şükür. Şu yüzüğümle denizaltı alınır.
Mama Mama
Maylo kağıt havlu. Eskiden havlular yapılırdı. Etrafına danteller dikilirdi. Rengarenk tuvaletleri asılırdı. Şimdi öyle değil. Nerede bunun ağzı? Şöyle yapıyorsun. Küt. Bitti. Onun için bunları alın. Dantellerle mantellerle uğraşmayın.
Mama Mama
Hem ürün güzel, hem ürün çok faydalı, hem ürün çok ucuz, hem ürün çok kaliteli, hem de patronlar yakışıklı. Bir tanesi de bekarmış. Onun için kabul ettim. Kolay kolay kabul etmezdim.
Mama Mama
Affedersiniz. Tuvalet kağıdını nasıl kullanacağınızı ben mi öğreteceğim? İşte maylo. Yaptık, size hazırladık. Üç kat. Şarkılar söyleyerek ihtiyacınızı giderin. Son peşrevde silip atın. Daha ne diyeyim ben size?
Mama Mama
Maylo. Bunu alırken sadece tuvalette kullanacağınızı düşünmeyin. Hiç tahmin etmediğiniz yerlere faydanız olacak. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın binlerce yetiştirdiği çocuğun tahsiline faydalı oluyorsunuz. Eğitim gönülleri çok şey kazanıyor. Öpüyorum sizi.
Mama Mama
Büyük firmalar olmazsa, büyük bankalar olmazsa kesinlikle reklam kabul etmem dedim. Gele gele tuvalet kağıdı reklamı geldi. Merak ettim, sordum. En ucuz siz misiniz dedim.
Efendim ucuzuz ama en ucuz diyemeyiz.
Dediler. Çok mu kalitelisiniz dedim.
Çok kaliteliyiz ama en diyemeyiz.
Bir de çok satıyorlarmış. E madem o zaman niye reklam yapıyorsunuz?
Efendim herkes yapıyor.
Biz de yapalım istedik.
Haspamlar bir de jingle müziği yapmışlar. Verin müziği.
Mama Mama
Tuvalete girerken ne lazım biliyor musunuz? Bir kere tuvalet kağıdı şart. Yanında bir de kaleminiz olsun muhakkak. İnsanın aklına büyük fikirler ya kaçarken ya sıçrarken gelirmiş.
Mama Mama
Ayol hem üç kat yap hem iki kat fiyatına sat. Bunlar nasıl para kazanırlar? Ben akıl sır erdiremiyorum.
Mama Mama
Nikahlanıyorsunuz, her şeyiniz hazır fakat duanız gelmedi. Orada bile size maylo yardım eder. Bakın, Nasıl?
Mama Milo.
Reklamını yaptığım ürün bu. Maylo. Biraz söylemesi zor. Japoncadan tercüme eder gibi. Maylo. Maylo. Söyle, sen de söyle. Maylo.
Mama Milo.
Bunun patronları çok yakışıklı, çok cana yakın insanlar. Ee, bir de bana detaylı olarak bunun faydalarını anlattılar. Hakikaten öyle. Hiç ummadığımız yerde bir tuvalet kağıdı diye dört döneriz. Onun için çantanıza atın. Her şeyiniz, her yerinizde bir tuvalet kağıdı, bir kağıt havlu muhakkak bulunmalı. Böyle bir saat konuşsam ses çıkarmazsınız, öyle dinlersiniz.
Mama Milo.
Maylo. Siz de memnun kalacaksınız. Bunu sırf reklam olsun diye söylemiyorum. Benim reklam yapmaya ihtiyacım yok. Allah'a çok şükür. Şu yüzüğümle denizaltı alınır.
Mama Milo.
Maylo kağıt havlu. Eskiden havlular yapılırdı. Etrafına danteller dikilirdi. Rengarenk tuvaletlere asılırdı. Şimdi öyle değil. Nerede bunun ağzı? Şöyle yapıyorsun. Küt. Bitti. Onun için bunları alın. Dantellerle mantellerle uğraşmayın.
Mama Milo.
Hem ürün güzel, hem ürün çok faydalı, hem ürün çok ucuz, hem ürün çok kaliteli, hem de patronlar yakışıklı. Bir tanesi de bekarmış. Onun için kabul ettim. Kolay kolay kabul etmezdim.
Mama Milo.
Affedersiniz. Tuvalet kağıdını nasıl kullanacağınızı ben mi öğreteceğim? İşte maylo. Yaptık, size hazırladık. Üç kat. Şarkılar söyleyerek ihtiyacınızı giderin. Son peşrevde silip atın. Daha ne diyeyim ben size?
Mama Milo.
Maylo. Bunu alırken sadece tuvalette kullanacağınızı düşünmeyin. Hiç tahmin etmediğiniz yerlere faydanız olacak. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın binlerce yetiştirdiği çocuğun tahsiline faydalı oluyorsunuz. Eğitim gönülleri çok şey kazanıyor. Öpüyorum sizi.
Mama Milo.
Büyük firmalar olmazsa, büyük bankalar olmazsa kesinlikle reklam kabul etmem dedim. Gele gele tuvalet kağıdı reklamı geldi. Merak ettim, sordum. En ucuz siz misiniz dedim.
Efendim ucuzuz ama en ucuz diyemeyiz.
Dediler. Çok mu kalitelisiniz dedim.
Çok kaliteliyiz ama en diyemeyiz.
Bir de çok satıyorlarmış. E madem o zaman niye reklam yapıyorsunuz?
Efendim herkes yapıyor.
Biz de yapalım istedik.
Haspamlar bir de jingle müziği yapmışlar. Verin müziği.
Mama Mama Maylo.